Alışveriş merkezine mi gidek yoksa otogara mı? Yandık anasını satayım.
Aha buraya gidelim bak klima çalıştı. Yürü.
Babet çorabı giyme lan, ne istiyorlar?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa klima da çıkmış. Ne tesadüf.
Yeni açtık. kırk yıldır aynı mahalledeyiz. İlk defa geldiniz. Hayırdır?
Bitsin bu hasret dedik. kırkıncı yıla özel geldik.
İyi, hoş geldiniz.
Fazla nefes alıp vermeyin lan, içeri ısınıyor.
Yes ama.
Ulan biraz fazla mı samimi oldunuz? Yayıldınız mandallar gibi.
Konu açık, adam klima için geldiğimizi anlamaz.
Doğru söylüyorsun. Duran emmi de geldi.
He, hani nerede taşınmıştı onlar?
Futboldan anlamıyor. Çabuk değiştir konuyu.
İklim yasası da meclisten geçti.
İyi iyi. Küresel ısınma daldı başını gidiyor.
Ulan bu gündemi de takip etmiyor. Değiştir değiştir.
Yine bir deneyim şansımı. Milli savunma hakkında ne düşünüyorsun emmi?
Bülent Korkmaz futbolu bırakınca savunma çöktü.
Bana bırak, sen beceremiyorsun. Soğuk bir şeyiniz var mı?
Var. Klima.
Allah kahretsin. Bununla da hiç sohbet edilmiyor, anladım.
Gidek biraz marketlerde, postanede falan gezek. Bunun sohbeti çekilmiyor.
Klima için gelmiştiniz değil mi?
Klimanın motorunu bir yere gizleyelim. Pervanesinin çalıştığını gören geliyor.
İlk defa bir muhabbetine katılıyorum.